Herkese merhabalar. Uykudan kalktım amına koyayım. Yüzüm gözüm her tarafım şiş. Ya ben şimdi şunu anlamadım abi. Şu kameraya bakayım. Şimdi bu Trt Belgesel var biliyorsunuz. Bizim vergilerimizle çevrilen bir kanal. Şimdi bu bizi alıyor dünyanın öbür ucuna götürüyor. Güya bize günde 1 dolarla geçinen insanların hayatını anlatacakmış. Öyle bir rivayet var. Şimdi ben de buradan Trt Belgesel yönetimine sesleniyorum. Yani dünyanın öbür ucuna niye gidiyorsunuz abi? O kadar ekipmanı taşıyorsunuz, uçak parası, şu bu, bizim vergilerimizle finanse edilen bir kanalı. Bu kadar insanın vergilerine, şuyuna buyuna, emeğine. Tamam, onlara da bir şekilde yardım edilsin ama ya şimdi <laughs> şöyle yapayım da şuraya haberi koyacağım yukarıya. Şimdi kendi ülkende böyle şeyler varken sen niye kalkıp dünyanın öbür ucunda fakirlik arıyorsun ya? Gel. Vallahi bak gel. Bak görüyor musun? Bak bak yukarıya bak. Görüyor musun? Görüyorsun değil mi? Yani kendi ülkende bak bu kadar fakirlik, bu kadar yokluk, 21. yüzyılda hala dışarıda tahta tuvaletlere dışkılayan insanların olduğu bir ülkede.
Alo.
<laughs> Yani daha birçok şey sayarım ben sana. Bunlar varken sen niye dünyanın öbür ucuna gidip fakirlik arıyorsun ki Trt Belgesel yönetimi? Bence yani önce kendi ülkendeki fakirlere, muhtaç insanlara bir el atsan, onların sorunlarını dile getirsen. Bence bunu bir düşünün yani. Bunu bir düşünün.